Hiç teklifin ulaşmadığı kişi sınava, imtihana tabi olmadığı için ehli cennet olacaktır. Fetret devrindeki insanların durumu gibi. Yani Allah adil-i mutlak olduğu için herkesin şartına göre, herkese gelen teklife göre onu mesul tutuyor. Bunda Allah'ı hakkıyla bilip tanımamanın vermiş olduğu, yani marifetullah'taki dediğimiz gibi eksikliğin vermiş olduğu bir sorudur. Fakat Risale-i Nur adiliyet kavramını tamamen izah edip adil isminin cilvesini öyle bir gösteriyor ki bu soruların çok yersiz ve manasız olduğu ve bizim bilgi eksikliğimizden kaynaklandığını ifade ediyor. Allah herkese hakikata nüfuz edecek, idrak edecek akıl cihazı, hakikati anladıktan sonra tasdik edecek veya reddedecek bir kalp cihazı, hakikatin arka planını görmek üzere bir basiret, iyi ve kötüyü, haklı ve haksızı ayıracak vicdan gibi mükemmel cihazlar, latifeler vermiştir. Bu soru, eğer Allah hepimizi farklı şartlarda yaratıp aynı şeyden mesul tutmuş olsaydı doğru olabilirdi. Bizim bu dünyada gördüğümüz imtihan tarzı, bu dünyanın içerisindeki insanların kendi cüz'i iradesiyle yapmış oldukları adaletsizlikleri ilahi adaletle kıyas etme yanlışlığına düşmekten kaynaklanmaktadır. Birincisi, kişiye sağ salim, sahih bir teklif ulaşmış mı? Tam hakikati idrak etmiş mi? Hiç teklif ulaşmamış kişinin ehli cennet olduğunu söylemiştik. Hatta Müslüman olan bir kişinin Müslüman olmadan önceki bütün günahları affedilmektedir. on beş yaşına gelmeden önce vefat eden, yani buluğ çağına gelmeden önce vefat edenlerin zaten hepsi ehli cennettir. Hangi dinde olursa olsun hepsi ehli cennettir. Teklifin hiç ulaşmadığı insanlar mesul tutulmamıştır. Mesela hocanın anlatmadığı bir konuyu sorması gibi, hiç işlenmemiş bir konunun sınavda sorulması gibi. O soruyu herkes tam yapmış olarak puan alacaktır. İlahi adalette de böyledir. Birincisi tebliğin ulaşması. Sonra o kişinin hakkı kabul edip etmemesi noktasında mesuldür. Sonra bildiği noktada amel edip etmemekte mesul tutulmaktadır. Ve de öğrenmek için zaman ve imkan ve kabiliyeti olanlar bilgiye ulaşmak noktasında mesul tutulmaktadır. Bunlar bilgiye ulaşmak için çaba sarf etmiş mi? Ve bilgiye ulaşanlar da ulaştığı bilgi kadar mesul tutulmuştur. Böyle bir adaletsizlikten söz edilemez. Çok şey bilen bir Müslüman onu uygulamadığı takdirde az şey bilen, yani elinden gelen çabayı sarf edip sonra ulaştığı bilgiyle az bilgi de olsa amel eden bir Müslüman ondan daha fazla bir mevki alabilir. Yani ulaştığı bilgi kadar da mesuldür. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak teklifi mâlâ yutak yoktur. Kimseye Allah kaldıramayacağı teklifi, yükü yüklememektedir.